Devran İskender'e bir kez daha güvenmenin pişmanlığını yaşarken elde avuçta ne varsa her şeyini kaybetti. Fakat Devran'ın pes etmeye hiç niyeti yok. Bu süreçte bocalayacak olsa da İmre'den Devran'a büyük bir yardım gelecek. Her anında yanında olan İmre izlediğimiz son bölümde eğer bunu gerçekten istersen benim kurallarıma göre oynayacaksın demişti. Önümüzdeki bölümde Devran'ın sersefil haline dayanamayacak olan İmre, Devran'ı ayağa kaldırmaya ve onu yönlendirmeye başlayacağını göreceğimiz sahneler olacak. Devran da İskender gibi en dibi gördü ve şimdi daha yükseğe çıkacağının sinyallerini bu bölümde gördük. Öte yandan Karga'nın devrinin kapandığını ve Taylan cinayetinin tamamen örtbas edildiğini bu bölümde gördük. Fakat cinayet silahının hala İskender'de olması tüm dengeleri değiştirecek. Özellikle Karga'yı vuran silahın da dükkandaki çekmecede olması önümüzdeki bölümlerde bunlarla alakalı sahnelerin geleceğini akıllara getiriyor. Her fırsatta bel altı vuran Cesur'a Devran'dan akıl almaz oyunlar gelebilir. Her şeyini kaybetmiş olan Devran artık kaybedeceği çok da bir şey olmadığı için farklı yollar deneyecektir. Kısacası önümüzdeki bölümde Devran karşımıza eski Devran olarak çıkmayacak gibi gözüküyor. İlk olarak önümüzdeki bölümlerde ölebilecek ilk ismin İhsan olacağını düşünüyorum. Hakimin ölümünün ardından Karga'nın ölümü ilerleyen bölümlerde İhsan öleceğinin sinyallerini bizlere gösterdi. Özellikle Devran'ın Cesur'un gücünü azaltmak ve elini kolunu bağlamak için İhsan'ın ve İhsan'ın gücünü Cesur'dan alması gerekiyor. Bu sebepten ötürü Cesur ve İhsan arasında yaşanacak gerilim dolu sahneler olabilir. Elbette bu süreçte Cesur her ne kadar İhsan'ın yaşaması için elinden geleni yapacak olsa da Devran Cesur'u bir şekilde oyalamaya başaracak gibi gözüküyor. Elbette Devran bu süreçte İmre'den yardım alacak olsa da asıl önemli yardımı Sofi yapacak. Eli kolu çok uzun olan ve her işi halledebilen Sofi bu süreçte Devran'a yardım eli uzatacak. İskender'den bir kez daha kazık yiyen Devran, gerçek babasının Sofi olduğunu bir kez daha hatırlayacak. Her ne kadar Sofi Devran'a kızgın olsa da Gülce'nin Sofi'den yardım istemesi Sofi'yi derinden etkiledi. Devran'ın yaşayacağı bu gelişmelerde Sofi'den büyük bir destek alacak ve Sofi ile Devran bir müddet daha birlikte olacaklar gibi gözüküyor. Henüz belli etmeseler de Sofi ve Gülce arasında bir etkileşim olduğunu ve ilerleyen bölümlerde bu durumun daha da netleşeceğini düşünüyorum. Özellikle Deha'nın afiş fotoğrafında Aysel ile İskender birlikte görülürken Sofi ve Gülce'nin de yan yana olması akılları ilerleyen bölümlerde bu aşkın gerçekleşebileceğini getiriyor. Her zor zamanında Gülce'nin yardımına koşan Sofi ile Gülce arasında yakın zamanda bir şeyler yaşanabilir, bekleyip göreceğiz. Dizideki aşk gelişmeleri elbette sadece bunlarla sınırlı değil. İlerleyen bölümlerde Yaman ve Komiser aşkında başlayacağının sinyallerini bir kez daha bu bölümde gördük. Elbette bu durum aile içindeki olaylara polisin daha çok müdahale olacağı anlamına geliyor olsa da bu durumu Devran kendi çıkarları doğrultusunda kullanabilir. Kim bilir belki de komiser de onların tarafına geçebilir, bekleyip göreceğiz. Öte yandan Ferman ile Azra arasında da beklenmedik olaylar yaşanabilir. Azra'nın Aysel'in de dediği gibi yılan ve para avcısı bir kadın olduğunu az çok hepiniz biliyorsunuz. Sürekli olarak Ferman'ın yanına gelmesi elbette hayra alamet değil.
Ferman'ın İskender'in işi için muhasebeden para almasını aklına sokan da Azra'dan başkası değildi. Ferman'ın borç batağına girmesi sebep olan Azra tekrardan Ferman'ın başına bela olabilir. Özellikle son bölümde Ferman'ı alıp götürmesinin ardından sinsi planlarını Ferman'ın aklına sokmayı başaracak olan Azra bakalım gene neyin peşinde, izleyip göreceğiz. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.